Bundan sonra benim için çalışmanı istiyorum. Benim için çok değerli bir şeyi koruyacaksın.
Yok. Hayır bey. Ben yani kendimi koruyamıyorum.
Bu kadar mütevazi olma Fatih. Senin cesaretini bizzat kendi kafamda ve bedenimde hissettim ben.
Ne oluyor lan?
Bu yüzden kızım Türkan'ı sana emanet ediyorum. Bundan sonra onu korumanı istiyorum.
Yok, olmaz, yapamam.
Bana karşı mı geliyorsun?
Hayır hayır, yani ondan değil de.
Tamam. Alalım taksici Fatih'i. Yatıralım şöyle.
Dur dur dur. Yok yani ondan değil derken ya ben kabul etmeyeceğim anlamında demedim. Yani ben anlamam. Kızınızı Türkan'ı koruyamam ben.
Kabul ediyor musun? Etmiyor musun?
Düşünmek için zamanım var mı?
Sana sabaha kadar müddet. Ya gelir kızımla tanışırsın ya da matkapla.
Abi sen bilirsin ama hiç tanımadığımız birine Türkan Hanım'a emanet etmek doğru mu?
Sana mı soracağım lan?
Estağfurullah abi.
Kovdum lan seni.
Kovdun mu? Ama abi ben Türkan Hanım'ı...
Sana mı düştü lan kızımı düşünmek he? Sana mı düştü?
Abi affedersin ama ben...
Kadir. Git Kadir. Git. Kendini deldirme. Yatırırım.
Git git. Oldu o zaman, ben gece bir düşüneyim.
Tamam. Sabah ara bizim çocukları. Seni bizim eve getirsinler.
Ha.
Fatih in the house. Willkommen zu Hause.